Korkma Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak O benim milletimin yıldızıdır parlayacak O benimdir o benim milletimindir ancak Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal? Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, Hakk'a tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiş sel gibiyim Bendimi çiğner raşarım Yırtarım dağları Enginlere sığmam taşarım Garbın afakını sarmışsa Çelik zırhlı duvar Benim iman dolu göğsüm gibi Serhaddim var Ulusun korkma Nasıl böyle bir imanı boğar Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavaz. Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın siper et gövdeni dursun bu hayatsızca akın doğacaktır sana vadettiği günler hakkın kim bilir belki yarın belki yarından da yakın bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı Sen şehir olusun, incitme yazıktır atanı Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda şu fışkıracak toprağı sıksan heda canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli O zaman vecdile bin secde eder varsa taşım Her hamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım O zaman yükselerek arşa değer belki başım Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal Hakkıdır hür yaşamış bayramın hürriyet Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal